Enerji konusuna bakacak olursak gençler, enerji karşımıza e, iki çeşit çıkacak. Bakın burası önemli. Bunu bir kere aklına kazı, bir daha unutma. A Y T'de de yarayacak işine senin bu. Mekanik enerji olarak baktığımızda kinetik ve potansiyel olmak üzere ikiye ayrılacak arkadaşlar. Kinetik enerjimiz cisimlerin hareket etmesinden kaynaklanan bir hızı olması gerekiyor. İşte ya ötelenecek ya da dönecek. Potansiyel enerji ise depolanmış enerji olarak karşımıza çıkacak. Unutmuyorsunuz. Ya yükseğe bırakırım, bir yükseğe koyarım, işte ağaçtaki elma ya da duvardaki bir cisim. Bakın bir yüksekte serbest bırakırsam her an açığa çıkacak bir enerji depolamış. Ya da yayı sıkıştırırım ya da gererim. Orada da yine depolanmıştır ve kullanıma hazır enerjidir. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kinetik enerji cisimlerin hareketinden kaynaklanan enerjiyken potansiyel enerji cisimlerin depoladığı enerjidir. Unutmayalım. Dönme kinetik enerjiyi A Y T'de göreceğiz. Burada sadece dönen bir cismin enerjisi olduğunu unutma. Ee, burada öteleme kinetik enerjisinin bir V hızıyla giden M kütleli cismin kinetik enerjisi olduğunu ve bir bölü iki M V kare ile sayısal öğrencisi, eğer sen sayısal öğrencisiysen kesinlikle kinetik enerjinin bir bölü iki M V kare olduğunu ezberleyeceksin. Ya da potansiyel enerjinin M G H olduğunu, yer çekimi potansiyelinin M G H olduğunu kesinlikle unutmayacaksın. Cisimlerin yüksekliğinden kaynaklanan enerji olduğunu da söyleyerek devam edelim arkadaşlar. Esneklik potansiyel enerjimizde cisimlerin esnemesinden kaynaklanan yay potansiyelidir bu benim altta verdiğim örnek. Tabii ki arkadaşlar bu lastik de olabilir veya gerilmiş bir e, normal bu bildiğimiz ok atan yaylar da olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla e, hatta trambolin bile olabilir. Yani esniyorsa, esnemek nedir? Tanımını hemen şöyle kısaca yapalım. Esnemek arkadaşlar. Mesela şöyle düşün. Bu bir e, tel olsun. Ben bunu tuttum buradan aşağı doğru çektim. Şöyle çektim. Bıraktığımda tekrardan eski haline geliyorsa bu esniyordur arkadaşlar. Şeklini değiştirdiğimizde tekrardan eski haline gelen sistemler esnek sistemlerdir. Ve bu sistemlerin şeklini değiştirdiğimiz zaman bir enerji depolar. Bunu da unutmayalım gençler.